Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anne köftesi ve mangal tadında baget tarifimle geldim. 1 kilo kıymamı bir kaba alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı çekilmiş bayat ekmeğim var. 1 tatlı kaşığı pul biberim, 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 tatlı kaşığı tuzum ve 1 çay kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. 1 tatlı kaşığı salça ve 1 tatlı kaşığı kadar da kuyruk yağım var. Onu ilave ettim. Etim çok yağsız olduğu için kuyruk yağı ilavesi yaptım üzerine. Tabii siz yapmaya da bilirsiniz. Biraz yağlı kıymayla da yapabilirsiniz. Bu şekilde iyice yoğuruyorum köftemi. Burada önemli olan köfteyi çok güzel yoğurmak. Böyle çevire çevire vura vura yoğuruyorsunuz iyice. Ve köftemi iyice yoğurduktan sonra 2 saat dinlendirmeye alacağım. Sosunu tamamen içine alsın diye. Köftem öyle daha güzel oluyor. Evet, bir streç yardımıyla üzerini kapatıp dediğim gibi 2 saat sosunda beklemesi için dolabıma alıyorum. Hemen tavuğum için 1 kaşık yoğurt, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, kekik kullanıyorum burada. 1 tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar da köri sosu, 1 tatlı kaşığından az eksik de balım var. Özellikle balı eklemenizi rica ediyorum. Dediğim gibi mangal tadında bir lezzet vermesi için. Bütün sosu karıştırıyorum bir kaşık yardımıyla. Üzerine çizmiş olduğum bıçakla çizikler attığım bagetlerimi bu sosla iyice sosluyorum. Bunu da 1 saat kadar dinlenmeye alıyorum. Bu da sosunu tamamen çekecek. Daha sonra fırınlayacağım. Evet, tavuğumu fırınıma gönderiyorum. Üzeri lale gibi kızarıp tamamen pişene kadar dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu olacak. Ve hemen köftelerimi yapıyorum bu şekilde. Elimle sıkarak hafif üzerine bastırıyorum. Ve tepsime diziyorum köftelerimi de. Evet, köftelerimi de fırına atıyorum. Onları da bu şekilde pişirdim. Ve şimdi sunum tabağıma alıyorum.
Beni Face'ten, Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz. Bu tarz yemeklerin devamının gelmesi için beğeni yapmayı unutmayın. Bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Çocuklar bayılıyor buna. Ben yanına birazcık ekmek yapmıştım. Kendim evde yumuşacık lavaş tadında. Bu şekilde sizler de yapıp çocuklarınıza severek yedirebilirsiniz. Çocuklar bayıla bayıla yiyecektir eminim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.